Ağaçtan. Bak bak Şevval, unutturma bak bak.
Hangisi?
Ee, güle ondan koyalım.
Güle, tamam. Evet, herkese günaydın.
Kalsın amcam orada.
Kayısı toplamaya geldik. Küçük elemanlarımızla birlikte. Topladın mı oğlum?
Evet annem.
Maşallah bak durdukça daha güzel olmuş ha.
Ee,
Keşke biraz daha bekleseymişim. <laughs>
Büyükleri topla, şey küçükleri toplamazsan da büyürler.
Tabii tam geldiyse. Siz ufak ufak yapın, ben gideyim onu vurayım.
Rahı. Oğlum. Ben de bir on dakika daha aksın. Vuracak. on dakika aktıktan sonra mı kapatacağım onu?
Yok babam diyor kalsın diyor. Vur diyor. İşin bitince git kapat hemen.
He. Öyle oluyor çünkü.
Çok dibine, dibine inmesin dedi.
Gel annem topla hadi.
He, öyle oluyor çünkü. Tamam o zaman daha iyi daha.
Zaten ben Zehra ayarlayana kadar.
Gel.
Yavaşça koy.
Bay bay yap. Alana bay bay yap.
Osman! Osman dedi. Evet, amcanın arabası. O var ya Mustafa amcanın arabası, o da Emmilerin arabası işte. Onlar buradaki bahçede mi? Hadi gidiyor hadi. Bura bize dar geldi. Özür dile Ayşe Liya'dan.
Sarmalık yaprak toplayacağız şimdi. Baksana. Yırtılmış. Haydi bakalım topla şeker kız.
Gel anneciğim gel. Gel.
Çok güzel. Bu senede bu senede böyle.
He, şuna baksana.
Çok yırtılmış. Rüzgardan yırtılıyor.
Evin önündeki bundan iyi.
Aynen o şey asma gibi yerden toplasak daha iyi ya.
He, evin önündeki nasıl yapar? Gitsen. Hiç olacağı var mı? Hiç olacağı var mı?
Çok yırtılmış.
Gel evin önüne.
Havuz. Bunlar da salatalıklarımız bayağı büyümüş artık. Havuz. Salatalıklarımıza ilaç vuruyoruz. Bitti mi?
Geri çıkacağım.
İki sıran kalmış. Domateslerimiz de büyümüş.
Ay, çiçeğine.
Aa, üstünü ıslatma Can, anne kızar ha.
Güneş.
Yazık.
Ya da kanından attım. Aa, bak ay annesine diyor. Annesi bunun. Buna da satayım.
Taşın altından çıktı zaten.
Yazık ya. Hepsi burada. Bunu da düştü. Hepsi bu.